Selamun Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi inceleyeceğimiz hissemizin adı Kafein Yazılım. Kafein Yazılımı incelemeye başlamadan önce ekrandaki yasal uyarımızı hatırlatalım. Bu metnin okunması gerekiyor. Evet, şimdi grafiğimizi açtık. Kafein Yazılım'da hemen her zaman yaptığımız gibi, her zamandan kasıt uzun bir süreden beri biz incelemiyorduk. Yani tek başına inceleme yaptığımızdan dolayı biraz geçmişe bakıyorum. Bundan sonra tekrar kafeini inceleyeceğimiz zaman geçmişe bakmayacağız. Sadece şimdiyi söyleyeceğiz. Hissemizin geçmişine baktık. İlk rally dönemine dönüyoruz. 2023'ün 5. ayında rally başlamıştı biliyorsunuz. O rally'de hissemiz ne yapmış ona bir bakacağız. 3 tepe oluşturmuş. Dördüncüsü zirve olmuş. Birinci tepede 120 günde %177 oranında yükselmiş. İkinci tepede 146 günde 245 yükselmiş. Üçüncü tepede yani 197 gün içerisinde %379 oranında yükselmiş. Ve son tepe zirveye bakacak olursak 288 gün geride kalmış ve 1157 oranında hissemiz yükselmiş. Böyle tepe oluştura oluştura hissemiz yükselmiş, bir anda da zıplamış. Düşerken de tepeleri oluştura oluştura düşmüş. Aslında gayet güzel ilerlemiş. Yani çok da güzel al sat yapılabilecek bir hisse imiş kendisi. Son zamanlarda neler yaptığına bakmadan önce hissemiz bu kadar çok yükseldiğinden dolayı hemen neyine bakıyoruz? Acaba spekülatif bir hareket mi var? Hemen kafeinin FK'sına bakmak istiyorum. FK ve FD bölü FAVÖK değerleri biliyorsunuz önemli. 10 rakamının altında olması gerekiyor her ikisi de. 10 rakamının altında olduğu zaman hissenin lot fiyatı ucuz, uygun diyebiliyoruz. Tabii 1-2 TL olsa çok daha iyi olacak. O zaman ucuz diyeceğiz. Şu andaki haline de normal bir fiyat diyebiliriz. Fiyatımız normal. Yani bir önceki o yükseliş, o sıçrayış çok da anormal bir sıçrayış değilmiş. Kendi kabiliyetiyle yapmış. Tahtacısının yardımıyla değil gibi gözüküyor. Bu tepelerin üstüne bir çizik atmak istiyorum şu şekilde. Bu çiziği attığım zaman neyi göreceğiz bakalım. Hemen mavi yapalım. Mavi yaptık. Geldik şöyle. Ne yapmışız? Zaten 4 gün önce daha düşeni kırabilmiş hissemiz. Bugüne kadar hep düşüş halindeymiş. Bunun sebebi hikmeti ne diye soracak olursanız tabii ki Bilanço yapısı diyeceğim. Bilanço yapısında biraz kırmızılarımız bol. Fakat çeyreklik bazda da nedir? Satışlarda iyilik var, iyileşme, FAVÖK'te iyileşme var. Ne hikmetse karımız düşmüş. Bir sıkıntılı durum var. Öz kaynaklardan yemiş olması bu ayrı bir sıkıntı. Bundan dolayı belki hissemiz biraz geç yükselmeye başlamış olabilir. Şimdi 10. ayın ortasına gitmek istiyorum. 10. ayın ortası tam burası, gördüğünüz gibi en dip noktada endeks yükselişe geçmiş idi. Endeksin yükselişe geçtiği dönemden sonra en zirvede hissemiz ne yapmış? 28 gün içerisinde %31'lik bir yükseliş göstermiş. Gayet güzel yerinde. Fakat bu yükselişi koruyamamış. Sonra aşağıya düşmüş, en dip noktasına %0'a indirmiş karını. Tekrar yükselmiş, yükselmiş ve nereye gelmiş? 92 gün içerisinde geldiği yer %13'lük bir yükseliş. Yani pek bir şey yok. Bir hareket, bir heyecan, bir sinerji hissemizde yaşanmıyor. Bundan sonra yaşanmasını bekler miyiz? Ona bakacağız. Burada geçmemiz gereken bir tepe noktası varmış. Bu yeşil çıkıntıyı görüyorsunuz. Bunun seviyesi işte 93,15. Buraya bir çubuk koyduğumuz zaman çizgi ne oluyor? İşte şu kısımda onu geçiyoruz. Yani bu aslında 4 gün önce biz bunu geçmişiz ve önümüz açılmış. Önümüz açılmış olduğu halde ki sıkıntı nedir? Orada endeks bazlı sıkıntılardan dolayı hissemiz yukarıya gitmeye yeltenmişken endeks bacağından tutmuş, aşağıya hissemizi çekmiş. İşte bundan dolayı bir sıkıntı var. Endeksimizin şu andaki durumuna da bir bakacak olursak 0,12 diyor. Bunun aşağısı zaten uçurum. Uçurumada zaten şimdi 2 saat var seansın kapanmasına. 2 saatte ya düzeltir ya da ne olur? Ya da iyice 9500'e doğru bir yolculuğa çıkar hissemiz gibi duruyor. Şimdi tekrar gelelim. Hissemiz ne yapmış en son? 2 adet indikatörümüz bize demiş ki mesela birinci indikatörümüz kırmızıdan yeşile ne zaman dönmüş? 12. ayın 30'unda. İkinci indikatörümüz işte ne yapmış? Burada beyaz çizgimizin üstünde yeşil mumunu yukarıya doğru çıkarmış. Yani burada da ikinci indikatörümüz bize al sinyalini vermiş. Üçüncü indikatörümüz biraz daha sağlam ilerliyor biliyorsunuz. O biraz daha hacim bekliyor. Kapanış seviyesi biraz daha yukarıdaymış onun. Ondan dolayı hemen diğer iki indikatörden bir gün sonra bu indikatörümüz de bize al sinyalini vermiş. O gün hisseye girenler bugünden bugüne kadar yükseliştelermiş.
Fakat bugünden sonra ne olacak? Çok sıkıntılı bir durum yok. Sıkıntının meydana gelebilmesi için 92,63 seviyesinin altına hissemizin düşmesi gerekiyor. Düştükten sonra da birazcık hacim lazım. Mesela 91,35'i falan bulması lazım. 91,35'te artık direkt 3 tane indikatörümüzde aynı anda sat sinyali verebilir. Hisseden çıkış yapmak gerekebilir. Bu olmadığı takdirde yarın endeksimiz pozitife dönecek olursa eğer işte o zaman burada bir sıçrayış bekleyebiliriz ve ilk durak noktamız, ilk hedefimiz de 108,63 seviyesi olur diyelim. Evet, Kafein yazılım hissemizle alakalı söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar idi. Kanalımıza abone olmayanların neden abone olmadıklarını sormayacağım. Abone olmalarını rica edeceğim. Bir de orada beğen linki var. Beğen linkine de tıklayabilirsiniz. Ayrıca bizim Telegram grubumuz var. Videonun altındaki yorumlar kısmında Telegram grubumuzun linkini de paylaşıyoruz. Oradan da katılabilirsiniz Telegram grubumuza diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.